Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle DLS 19 hileli sürümünü oynayacağız arkadaşlar. Ben hileli yükledim. Hileli oynayacağız arkadaşlar. Önceki videomu TAS 21 hatırlarsanız 151 kişi izlemiş. Teşekkürler izlediğiniz için. 4 aboneyiz ve o videoya da 4 like gelmiş. Teşekkür ederiz. Az gelmiş ama olsun arkadaşlar. Bugün Paris Saint Germain Breda karşılaşması yapacağız. Ben Paris Saint Germain'im arkadaşlar. Ben Paris Saint Germain yaması yaptım. Kadromu şöyle size takdim edeyim. Gördüğünüz gibi Neymar, Mbappe, Jonjo Mosikin, Kurzawa, Verratti, Sarabia, Florenzi, Dagba, Kimpembe, Marquinhos, Sergio Rico, Keylor Navas. Keylor Navas kaleye koyalım. Sonra Letiler, Di Maria, Danilo Pereira, Angel Correa, Juan Bernat, Julian Draxler, Herrera, Icardi ve son olarak Rafinha arkadaşlar. Evet, Breda'ya karşı bir maçımız başlayacak arkadaşlar. Bizim stadımızda, kendi evimizde onlara karşı oynayacağız. Şans dileyin. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve rakibime de başarılar diliyorum. Bu arada full yüzlük arkadaşlar. Çok iyi oyuncularım. Yağmurlu bir hava, karlı bir hava var. Maç başladı. Neymar, Kurzawa çok kasıyor. Şimdi Koki savunma. Ya ben bunları oynadım ki niye bana diyor ki şimdi bunları ya? Biliyorum arkadaşım, biliyorum. Westchuren. Westchuren şimdi Mosikin aldı. Mosikin. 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 Mbappe bomboş. Ne oluyor ya? Ya böyle hiçbir şey olmaz ki ya. Koç bir dakika arkadaşlar. Bir şey yapıp geliyorum hemen. Ayarlardan bir şey düzelteceğim. Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi tek maçımıza geçelim. Met. Sarabia. Pablo Sarabia. Pablo Sarabia. Şimdi önünde Neymar. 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 Muhteşem bir gol. Neymar. Mükemmel attı Neymar Junior. Tekrarını izleyelim. Neymar mükemmel. Orada güzel pas Sarabia'dan. 1-0 öne geçiyor Paris. Orada pazara gittik. Niot. Niot. Voliet. Luet. Marquinhos. Sikin. Mosikin. Şimdi Mbappe. Mbappe. Bir gökkuşağı. Geçemedim gerçekten Mbappe. Evet. Şimdi topu alma çabasındayız. Corte. Kurzawa. Kurzawa. Neymar. Neymar. Neymar uzaklardan bir şut. Çok güzel vurdu ama dışarı.
Bright. Bright. Kaleci out kullandı. Mehmet. Kurzawa. Kurzawa. Ara pas verebilir mi? Olmadı. Mari. Korte. Kurzawa orada aldı. Kurzawa. Mbappe gelir mi? Mbappe geldi. Neymar. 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 Ara pas. Mosiki. Mosiki. Nasıl? Çok kötü oynuyorum arkadaşlar. Genelde böyle oynamıyorum ama neden böyle olduysa. Çok kötü ya. Çok kötü vurdum. Bright. Bright. Şimdi orada Mari var. Mari biz vurabilir miyiz? Olmadı. El Oki. El Alaki. Mari. Mari. Şimdi topu biz kazandık. Mbappe. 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 Neymar. Neymar Junior. Hat-trick mi gelecek? Bir gol atarsa Neymar'dan bir hat-trick bekliyoruz. Ambrose. Vuliet. Vuliet. Pablo Sarabia. Mbappe. Mbappe. Şimdi King yetişti. Mükemmel depar. Abi ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun abi ya? Çok kötü, çok kötü arkadaşlar. Çok kötü oynuyorum. Mbappe, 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 Mbappe. Mükemmel bir gol. Arkadaşlar bu arada video kalitesi kötü. Özür dilerim. Cihazım birazcık kötü olduğundan dolayı düzeltemiyorum, yapamıyorum. Yani siz de idare ederseniz güzel olur arkadaşlar. Video kaç dakika? 5 dakika olmuş. Çok güzel. İlk yarıyı 3-0 biz kazandık. Mbappe ve Neymar'ın golleriyle. Evet, ikinci yarıya geçelim. Louis. Louis. Arkadaşlar yarın bu arada korku videosu gelebilir. Şimdi Keane. Keane uzak oradan çok mükmemmel bir gol. Keane sabahtan beri kaçırıyor ama telafisini etti. Ambrose, Vuliet. Vuliet. Allah, herkes pazara gidiyor. Marquinhos pazara gitmedi. Şimdi Mbappe, orada Neymar bomboş. Neymar, Neymar. Hadi bir gökkuşağı mı? Arkadaşına verdi. Neymar cimrilik yapmadı. Neymar cimrilik yapmadı. Şimdi Ambrose, Vuliet, Vuliet. Atağa çıkıyoruz. Sarabia. Keane arka bir pas. Keane gelişine vuruş. Abi çok kötü. Birazcık daha kaleye yaklaşmam lazım ya. Yapamıyorum ya. Uzaktan denemek istiyorum. Güzel goller. Sizi eğlendirmek istiyorum. Neymar, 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 Neymar verdi. Sarabia. Mükemmel gol. Orta saha oyuncusu. Güzel oynuyor.
Bluet. Bluet. Muskin. Neymar. Neymar. Neymar aşırtma gol. Mükemmel. 7-0. Hat-trick yaptı Neymar. Ambrose. Bluet. Sarabia Mosi'ye verirsin. Kin. Mosikin. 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 Ya abi bu sol ayakla vurdu bak. Sol ayakla vuruyor. Yedekler anlıyoruz, biliyoruz. Tamam. Bırak. Bırak. 72. dakikaya geldik. Neymar. Neymar'dan bir gol mü daha? Neymar boş kale. Kaleciden seken top ve gol. Neymar. Maçın yıldızı bence Neymar olacak. Bu dakikadan sonra söyleyin bakalım arkadaşlar. Maçın yıldızı kim olacak? Bekleyin arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar kardeşim geldi, ses çıkarabilirdi. Sizin rahatsız olmamanız için şey yaptım, kaydı durdurdum. Özür dilerim, pardon. Maçımıza geçelim. Aa, atak yapıyorlarmış. Dagba. Gelir gelmez aldım. Neymar, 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 Mbappe, Mbappe, kaleci. Ya sen de tas gibi değilsindir inşallah. Kin, Kin mükemmel vurdu abi. Bu kaleci ne? Uzaklardan bir şut. Kaleci mi? Tekrar vurdu. Sonunda Kurzawa. Sonunda Kurzawa. 6 dakikamız var. Evet. Şimdi gidiyor Mbappe, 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 Mbappe. Sarabia. Arapası mükemmel. Moskin, Moskin, Moskin. Cimrilik yapmadı, Neymar'a verdi. Neymar ve gol. İlk önce Neymar cimrilik yapmadı. Keane'e verdi. Bu sefer Keane cimrilik yapmayıp Neymar'a verdi. Tam tersi. 90 artı 1, bir gol daha gelir mi? Geldi. 11'e 0. Mükemmel bir maç. Mükemmel bir maç. Harika. Çok iyi be. Evet. Aa, bir tane daha mı geliyor? Oha. Ne yaptık biz? Ateş gibi. Uy. Evet, iki tane hat-trick yaptı. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yarın korku videosu gelebilir. Tetikte olun. Bay bay.